Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle pratik güzel bir e, yaş pasta yapacağım. Fırın falan kullanmayacağım. E, BİM'den aldığım malzemelerle güzel bir yaş pasta olacak. Görüyorsunuz. Yani şunları toplam ben yirmi lira falan harcadım. Enfes bir e, pasta yapacağım bugün sizlere. Burçak var. Burçak, eti burçak bisküvimiz var. İstediğiniz bisküviyi kullanabilirsiniz. Ben bugün bunu kullanmayı tercih edeceğim. İki paket bisküvileri rondodan geçireceğim arkadaşlar. Un haline getirip buradaki bunun küçüğünü kullanabilirsiniz. Ben büyük aldım. Küçükleri bir yirmi beş bunun. İki tane yeterli küçükten. İki kaşık falan kullanacağım. Şöyle kenara alalım. Rondodan geçirelim bisküvilerimizi. Rondonuz yoksa elinizle de yapabilirsiniz, ezebilirsiniz. Bardak yardımıyla da ezebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rondodan geçirdim bisküvilerimi. Şimdi bunun içine şöyle iki kaşık kadar, eğer az gelirse üç kaşık da koyabiliriz. Mesela iki tane aldınız arkadaşlar, yetişmedi. Biraz süt de koyabilirsiniz içine. Sütle de ıslatabilirsiniz. Tam böyle kıvama gelince yağlı kağıt serdiğim kalıbıma koyacağım arkadaşlar. Ondan koyabilirim ama ben biraz süt koymayı tercih edeceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle kelepçeli bir kalıbım var benim. Bu kıvama getirdikten sonra yayıyoruz arkadaşlar buna. Kalıba yaydıktan sonra üzeri için hazırlık yapacağız. Yayıyorum böyle. Kolay yayılıyor. Evet arkadaşlar, böyle hazırladık. Gördüğünüz gibi. Bunu bir beş dakika dolaba koyacağım. O esnada ben kremasını falan çırpacağım. Evet arkadaşlar, onu dolaba koyduk. Şimdi kremasının yapımına geçiyoruz. Bunun içinde iki tane çıkıyor arkadaşlar. Ben iki krem şantiyi de kullanacağım. Bir paketi bir bardak süt koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu küçükmüş. O yüzden bir bardak sütle ikisini çırpıyoruz. Normal krem şanti öbürlerinden değilmiş. Evet arkadaşlar, şöyle çırptık kremamızı. İçine Hindistan cevizini ekliyorum. Çok seviyorsanız Hindistan cevizini iki paket kullanabilirsiniz. Tekrardan çırpıyorum. Evet arkadaşlar, aldık dolaptan kremamızı da hazırladık. Şimdi İsterseniz içine meyve falan da koyabilirsiniz bunun arkadaşlar. Ben sade yapmak istedim. Güzelce yaydıktan sonra buzdolabında bekletiyoruz arkadaşlar. Sonra üzerine sosunu yap, e, çikolatayı benmari usulü eritip üzerine dökeceğim. Ama bir yarım saat dolapta dinlenmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben şöyle e, tencereme şey geldi. Altında su değiyordu. O yüzden çaydanlığı <laughs> kullanacağım. Benmari usulü çikolatamızı eritiyoruz arkadaşlar. Şöyle altını kısalım ocağın. Suyu kaynattık. Bu şekilde eritelim arkadaşlar benmari usulü. Ben de biraz şey vardı. İster bu yetmezse iki tane alın arkadaşlar. Ben de bitter çikolatam vardı. Damla çikolata. Biraz ondan koyacağım ben. Bir avuç kadar damla çikolata koydum. Şimdi bunları eriteceğiz arkadaşlar. Pastamızın üzerine dökeceğiz. Eridi arkadaşlar çikolatamız. Bunun soğumasını karıştıra karıştıra şöyle ilk sıcaklığın çıkmasını bekleyeceğiz. Sonra pastamızın üzerine dökeceğiz arkadaşlar. Pratik yaş pasta tarifi sizlerle. Evet arkadaşlar, soğudu. Şimdi bununla iki paket kullanırsanız o çikolatadan tam yeter arkadaşlar. yüz altmış gram çikolata.
Şimdi bunu yayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çikolatamızı döktük. Şimdi bunu dinlenmesi için bir saat kadar dolapta bekletelim. Sonra sunumuna geçeriz. Evet arkadaşlar, İsterseniz üzerini süsleyebilirsiniz. İsterseniz böyle servis yapabilirsiniz. Size şimdi kesip göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pastamızı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Başka tariflerle görüşmek üzere.